Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Valorant'ta bir hatadan bahsedeceğiz. Hemen Valorant'ımıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam da bu hatadan bahsedecektim. Şu an bu ekranda kalması gerekiyor. Bu ekranda donuyor ve hiçbir şekilde oyun açılmıyor diyenler için bu videoyu çektik. Daha önce biz bu videoyu çekmiştik ancak bayağı bir eski sürümde kaldı. Yeni sürümde de çekmek istedik bunu. Şimdi bu şekilde donacak ve hiçbir şekilde açılmayacak. Yani bekleyelim biraz. Gördüğünüz gibi. Sonra resim mesim diyenler olmasın. Şöyle yapalım da. Yani şu an açılması gerekiyor. Açılmadı. Hemen çözümünden bahsedelim. Çıkıyoruz buradan. Ve daha sonrasında Valorant'a geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Ve buradan Riot Games'e geliyoruz. Buradan Valorant'a geliyoruz. Buradan Live'a tıklıyoruz. Buradan Engine'e tıklıyoruz. Buradan Binaries'e tıklıyoruz. Binaries. Tabii ki buradan aslında çok hızlı geçtim. Siz durdurarak yapabilirsiniz. Riot Games, daha sonrasında Valorant, Live ve Engine. Buradan da Binaries. Şimdi diyecek millet lan videoyu uzattım bir daha anlatıyorum falan diyecek. Hızlı geçtiğim için tekrar bahsetmek istedim. Buradan Win64'ten bayağı bir dosya siliyorsunuz. Ben bu kadar sildim. Daha sonrasında kapatıyorsunuz ve oyunu açıyorsunuz. Girdikten sonra sağ köşede gördüğünüz gibi ayarlar var. Ayarlara tıklıyoruz ve burayı Türkçe yapıyoruz. Daha sonrasında gördüğünüz gibi onar diyor. Oyunun hazır, onarıma gerek yok diyor. Burada Valorant'ı tekrar kapatıp açıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Valorant'ımıza girdik. Daha sonrasında şu an kendi kendine yüklemesini yapıyor. Burayı kesiyorum. Yükleme bittikten sonra hesabınızın şifresini girebilirsiniz. Ben burayı kesiyorum hesap güvenliği açısından. Evet, şimdi tekrar aynı ekran geldi gördüğünüz gibi. Birazdan açılacak. Az önce bayağı bekletmişti ve gördüğünüz gibi oyun açıldı. Umarım siz de çözmüşsünüzdür. Çözemediyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen sorunu çözebildiyseniz bu video sayesinde kanala abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı da tabi. Görüşmek üzere.